TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Logitech G710 Plus oyuncu klavyesinin temizliğini yapıyoruz. Bu videomuzda uzun bir süredir kullanımda olan G710 Plus'a bir sonbahar temizliği yapacağız. Kir ve toz için şimdiden kusura bakmayın lütfen. Klavyeleri bezle silerek tuşların aralarındaki ve altındaki kirleri temizleyemeyeceğimiz için bütün tuşları çıkartarak temizliği gerçekleştirmek gerekiyor. Böylelikle hem daha kalıcı bir temizlik yapmış oluyoruz hem de switchlerin daha rahat hareket etmesini de sağlamış olacağız. Tuşları sökmek için tuş sökme mandalı varsa kullanabiliriz. Fakat G710 Plus'ta ve genelde diğer mekanik klavyelerde tuşlar elle de rahatlıkla çıkartılabiliyor. Genelde üstteki bu tür fonksiyon tuşları biraz zorluyor fakat onları da yine elimizle kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Tuşları çıkarttım. Şimdi hepsini tek tek temizleyeceğim. Bu amaçla fiber bir bez kullanıyorum. Switchlerin arasını ufak bir fırça yardımıyla temizlemeye çalışacağım. Bu amaçla evimizdeki bir tıraş makinesinin fırçasını kullanabiliriz. Fırçayla çıkmayan yerler oldu. Bu yüzden kulak temizleme çöpüyle bunları gidermeye çalışacağım şimdi. Bozulan elektronik aletleri tokatlamadan olmaz diyerek biraz da şiddet uygulamam icap etti. Son olarak fiber bezle klavyenin kasasını ve kalan kısımlarını temizleyerek işlemi tamamlayacağım. Evet, artık temizlediğim tuşları takmaya başlayacağım. Şayet yerlerini hatırlamıyorsak internetten klavyenin orijinal haline bakarak yardım alabiliriz. Evet, bu şekilde temizliği tamamlamış olduk. Klavye adeta ilk aldığımız gündeki rengine döndü. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.